Evet değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, herkese sevgi, saygı, selamlar diliyorum. Bugün Muhammed Mutfak'ta programımızda patates yemeğimiz var. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. E, patates yemeği evet e, pratik bir yemek. E, kolayca iki kişilik e, yeni evli çiftlerin özellikle yapabileceği çok basit yemeklerden birisi. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. E, burada e, üç adet patatesimiz var. E, bir adet e, küçük e, kuru soğan, üç diş sarımsağımız, yüz yüz elli gram arasında bir kıymamız ve burada karıştırdığımız e, kekiğimiz, pul biberimiz, karabiberimiz ve tuzumuz, e, baharatlarımız, bir tatlı kaşığı salçamız ve bir tatlı kaşığı da yine e, tereyağımızla birlikte yemeğimize buluşturacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada patateslerimizi doğrayacağız. Patateslerimizi doğradıktan sonra şimdi değerli dostlarım, şimdi gördüğünüz gibi küp küp hızlıca dilimlediğimiz patateslerimizi kıymamızla birlikte buluşturduk. Birazdan ben buna sıcak suyumu da ilave edeceğim arkadaşlarım, dostlarım. Şimdi bu şekilde yemek bu halini aldı. Ben şimdi bunun birazdan üstünü de kapatacağım. İnşallah en sonki halinde göstereceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle, sağlıkla, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şifalı yemekleriniz olsun sofralarınızda. Neşeniz, huzurunuz daim olsun. Hoşça kalın diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.